Merhaba, sizin için hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün bize gönderdiğiniz kaynakları ele alıyoruz ve sosyal hayatımızı, yani hepimizin içinde olduğu o toplumsal huzuru olumsuz etkileyen çok önemli bir konuya odaklanıyoruz. Ahlaki yozlaşma.
Evet.
Elimizdeki metin toplumdaki o dengeyi, uyumu bozan farklı faktörleri inceliyor ama özellikle de ahlaki değerlerdeki aşınmaya, yani erozyona dikkat çekiyor.
Hı hı.
Peki amacımız ne? Bu metin ahlaki yozlaşma dediğinde tam olarak neyi kastediyor? Bunun arkasında yatan sebepler neler? Topluma etkileri nasıl oluyor? Ve tabii kaynağın bize sunduğu genel bakış açısı nedir? İşte bunları birlikte çözmeye çalışacağız. Sizin için bu metni iyice bir irdeleyeceğiz. O zaman başlayalım isterseniz.
Başlayalım tabii. Şöyle ki metin aslında çok temel bir yerden giriyor konuya. Sosyal hayatta huzur arayışı. Yani hepimizin istediği bir şey bu, değil mi?
Kesinlikle.
Ama kaynak diyor ki, o huzuru bozan birçok etken var. İşte yalan, hildiğer aldatma, insanların özel hayatına saygısızlık, mahremiyet ihlali, fitne fesat çıkarma, bozgunculuk, hatta işi teröre kadar vardıran eylemler.
Evet, liste uzun.
Liste uzun. Bunların hepsi tabii ki toplumsal huzuru baltalıyor fakat metin tüm bunların yanında ahlaki yozlaşma konusunu ayrı bir başlık altında sanki daha temel bir sorunmuş gibi ele alıyor. Belki de diğer sorunları besleyen bir kök neden gibi.
Anladım. O zaman ilk iş metnin yozlaşmak fiiline ne anlam yüklediğine bir bakalım. Kaynak nasıl tanımlamış?
Şöyle diyor, sahip olunan iyi nitelikleri yitirmek, özünden uzaklaşmak, bozulmak. Yani bir şeyin o ilk, saf, iyi halini kaybetmesi durumu aslında.
Tamam. Peki ahlaki yozlaşma dediğimizde bu daha özele iniyor sanırım.
Aynen. Bu daha spesifik olarak insanların hani toplumca iyi, güzel, erdemli kabul edilen davranışlardan uzaklaşması demek. Genel ahlak seviyesinin düşmesi, bozulması ve belki de en kritik nokta ahlaki ilkelerin artık pek de önemsenmemesi, dikkate alınmaması durumu.
Bu dikkate alınmama kısmı önemli.
Kesinlikle. Ve bu tanımın biraz daha derinine inmek lazım bence. Metin diyor ki, ahlaki yozlaşma dediğimiz şey, hani toplumlar zamanla değişir ya, sosyal, ekonomik şartlar farklılaşır. İşte bu sadece ondan kaynaklanan yüzeysel bir farklılık değil.
Değil yani.
Değil. Çok daha köklü bir problemden bahsediyor. Ahlaki değerlerin anlamını yitirmesi. Bu ifade çok önemli.
Anlamını yitirmesi.
Evet. Yani bir zamanlar toplumun bu iyidir, bu kötüdür diye üzerinde anlaştığı temel kavramların içinin boşalması, değersizleşmesi, Asıl tehlike olarak da şunu gösteriyor. Yanlış davranışlar hakkındaki toplumsal algı değişiyor ve bu yanlışlar zamanla normal, hatta kabul edilebilir hale geliyor.
Hani deriz ya, eskiden olsa yer yerinden oynardı diye.
Aynen öyle. İşte o durumun sıradanlaşması. Metin buna işaret ediyor.
Bu anlamını yitirme ve normalleşme fikri gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Peki kaynak bu evrensel ve yerel değerler ayrımına nasıl bakıyor? Hani bazı şeyler her yerde aynıdır, bazıları değişir ya.
O konuda da dengeli bir yaklaşım var aslında. Kaynak diyor ki, İslam'ın getirdiği temel ahlaki prensipler var, değil mi? Dürüstlük, adalet, merhamet gibi. Bunlar evrenseldir. Yani zamana ve mekana göre değişmez.
Tamam.
Ama diyor, bazı ahlaki yargılar, uygulamalar, örfler, bunlar tarihsel süreçte veya farklı coğrafyalarda tabii ki farklılık gösterebilir, bunu da kabul ediyor. Fakat metin asıl odaklandığı nokta şu, bu evrensel kabul edilen temel değerler bile zamanla toplum gözünde anlamını yitirebiliyor, içi boşaltılabiliyor. İşte asıl yozlaşma tehlikesi biraz da burada yatıyor.
Anlıyorum. Peki bu yozlaşma pratikte nasıl ortaya çıkıyor? Metin ahlaki olarak zayıflayan toplumlarda hangi değerler gözden düşüyor, hangileri yükselişe geçiyor? Bunlara dair somut örnekler veriyor mu?
Veriyor, hem de çok net bir şekilde. Kaynak diyor ki, ahlaki yozlaşmanın olduğu toplumlarda, mesela merhamet yani acıma duygusu, diğerkamlık ki bu başkalarını düşünme, fedakarlık yapma demek, sevgi, saygı, sadakat yani söze bağlılık, affetme erdemi, sabır yani zorluklara dayanma gücü, cömertlik yani elindekini paylaşma, fedakarlık, vefa yani geçmişe saygı, ilişkilere değer verme, tevazu yani alçak gönüllülük.
Evet.
İşte bu gibi pozitif, toplumu ayakta tutan değerler.
Ne oluyor bunlara?
Küçümseniyor, zayıflıyor, hatta bazen alay konusu bile edilebiliyor maalesef.
Peki diğer tarafta, yani olumsuz tarafta neler yükseliyor?
İşte orada da tablo pek parlak değil. Metin diyor ki, yalan söylemek sıradanlaşıyor. Gıybet, yani insanların arkasından çekiştirmek, dedikodu yapmak.
Çok yaygın maalesef.
Evet, başkalarıyla alay etmek, bencillik yani hep ben demek, kin tutmak, nefret duyguları beslemek, insanlar arasına düşmanlık tohumları ekmek, yolsuzluk yani kamu malını veya başkasının hakkını zimmetine geçirmek, hatta İslam ahlakında çok ciddi bir günah olan zina gibi davranışlar.
Bunlar normalleşiyor mu yani?
Sosyal iklim tarif ediliyor.
Bu gerçekten endişe verici bir tablo. Peki kaynak bu durumun bireysel kökenlerine iniyor mu? Yani toplumsal yozlaşmanın fitili bireyde nerede ateşleniyor?
İniyor, kesinlikle iniyor ve çok temel bir noktaya bağlıyor aslında. Kaynağa göre bireydeki o ahlaki kaymanın, yozlaşmanın kökenindeki ana fikir şu.
Kişinin, Yaradan'ın yani Allah'ın Celle Celaluhu kendisini her an gördüğünü, her yaptığından haberdar olduğunu unutması ya da bu gerçeği bilse bile önemsememesi, göz ardı etmesi.
O gözetim bilincinin kaybı yani.
Aynen öyle. Bu unutuş veya umursamazlık kişiyi daha bencil, sadece kendi anlık çıkarını düşünen davranışlara itiyor. Metin burada Kur'an-ı Kerim'den bir ayete de atıf yapıyor. Mülk Suresi 19. ayet. Şüphesiz O her şeyi görmektedir. Yani diyor ki bu ilahi gözetim hissi kaybolduğunda bireyin ahlaki pusulası şaşıyor.
Anlıyorum. Yani bireyin iç dünyasındaki bu kayma, bu unutuş hali dışarıya nasıl yansıyor? Bireysel bencillik, toplumsal huzuru nasıl dinamitliyor?
İşte o bağlantıyı çok net kuruyor kaynak. Diyor ki bireyin nasılsa gören yok ya da Allah'ın gördüğünü unuttum diyerek yaptığı bencilce veya ahlaksızca bir davranış sadece o kişiye zarar vermekle kalmıyor.
Kalmıyor tabii.
Bu tür davranışlar toplumda yaygınlaştıkça insanlar arasındaki güven ilişkileri temelinden sarsılıyor, adalet duygusu zedeleniyor. Herkes birbirine şüpheyle bakmaya başlıyor. Yani bir kişinin söylediği yalan belki küçük bir olay gibi durur ama yalanın normalleştiği bir toplum düşünün, kim kime nasıl güvenir?
Mümkün değil.
İşte bireysel ahlaki çöküşün böyle dalga dalga yayılarak toplumun genel huzurunu, düzenini, sağlığını bozması tam da bu anlama geliyor. Bireyin ahlakı sanki toplumun sağlığının temel bir hücresi gibi görülüyor metinde.
Çok net bir benzetme oldu. Peki bu ahlaki yozlaşmanın temel sebepleri neler olarak sıralanıyor metninde? Sadece o Allah'ın gözetimini unutma meselesi mi yoksa başka faktörler de var mı işin içinde?
O evet, temel sebep olarak vurgulanıyor. Yani kişinin Allah'a karşı o sorumluluk bilincini yitirip bencilce davranması en başa konuluyor. Ama metin bununla yetinmiyor. Başka önemli etkenleri de sayıyor.
Mesela?
Mesela birincisi cehalet. Ama burada kastedilen sadece okuma yazma bilmemek değil, daha çok dini ve ahlaki doğruları bilmemek, hayatın anlamını, amacını kavrayamamak. Yani bir tür manevi cehalet.
Anladım. Başka?
İkincisi dünyevileşme. Bu kavram çok önemli. Üzerinde birazdan daha detaylı dururuz zaten. Metin buna özel bir vurgu yapıyor.
Tamamdır.
Üçüncüsü milli ve manevi değerlerden uzaklaşma. Yani toplumu bir arada tutan o ortak tarih, kültür, inanç bağlarının zayıflaması.
Dördüncü.
Dördüncüsü de amaçsızlık. Yani hayatta yüce bir gaye, bir anlam arayışı içinde olmamak.
Anlamsız boş bir yaşam sürmek. Kaynak diyor ki bu faktörler tek başlarına ya da bir araya gelerek ahlaki çöküşü hızlandırıyor.
Dünyevileşme kavramının altını çizdiniz. Metin bunu biraz daha açıyor mu? Tam olarak ne kastediyor dünyevileşme derken?
Evet, açıyor. Hem de oldukça detaylı. Kaynağın tanımına göre dünyavileşme şu: dini ve ahlaki değerleri ikinci plana itmek. Hatta ciddiye almamak, önemsememek. Hayatın merkezine sadece bu dünyadaki hazları, maddi çıkarları, statüyü, gücü koymak. Ölümden sonrasını, bir hesap günü olduğunu ya hiç düşünmemek ya da umursamamak.
Yani dünyaya tamamen sırt çevirmek değil ama.
Değil, değil. O dengeyi kaybetmek. Dünyanın geçici cazibesine kendini tamamen kaptırıp asıl amacı yani ahireti unutmak anlamına geliyor.
Bu noktayı destekleyen örnekler, referanslar var mı metinde?
Var. Hem de önemli referanslar kullanılmış. Mesela Kur'an-ı Kerim'den Ali İmran suresinin 14. ayetine dikkat çekiliyor. Bu ayette insanlara çekici gelen, nefislerinin hoşuna giden bazı dünyevi şeyler sıralanıyor. İşte kadınlar, oğullar, yığınla biriktirilmiş altın ve gümüşler, özel beslenmiş atlar, sağmal hayvanlar, verimli ekinler.
Evet, bildiğimiz dünyevi nimetler.
Aynen. Ayet bunların çekiciliğini kabul ediyor ama hemen ardından diyor ki bunlar dünya hayatının geçici menfaatidir. Asıl varılacak güzel yerin Allah katı olduğunu hatırlatıyor. Yani mesaj çok net. Bunlar hayatın bir gerçeği ama bunlara tapmayın, bunları hayatınızın tek amacı yapmayın, dünya ile ahiret arasında bir denge kurun.
Peki bu denge nasıl kurulacak? Metin buna dair bir ipucu veriyor mu? Nasıl yaşanacak bu denge hali?
Veriyor. Peygamber Efendimizin bir sözüyle, yani bir hadisle açıklıyor bunu. Bu hadiste dünyaya rağbet etmemek ya da zahitlik dediğimiz kavramın ne olduğu anlatılıyor. Deniyor ki, gerçek zahitlik helal olan şeyleri kendine haram kılmak ya da elindeki malı mülkü saçıp savurmak, yok etmek değildir.
Nedir peki asıl zahitlik?
Yani parana, puluna, gücüne Allah katında senin için hazırlanmış olanlardan, yani ahiret nimetlerinden ve Allah'ın yardımından daha fazla güvenmemendir. Yani mümin sırtını nereye dayamalı?
Allah'a.
Evet, bankadaki hesabına ya da sahip olduğu makama değil, öncelikle Allah'a olan imanına ve güvenine dayanmalı. İşte gerçek zahitlik bu diyor hadis.
Bu zahitlik tanımı gerçekten ilginç ve farklı bir bakış açısı sunuyor. Peki bu dünyevileşme eğilimi, yani mala, mülke, güce aşırı düşkünlük hali Toplumsal huzuru nasıl tehdit ediyor? Kaynak bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
Bağlantıyı çok net bir mantık silsilesiyle kuruyor aslında. Şöyle diyor, bir insan dünya nimetlerine, paraya, güce, şöhrete, makama aşırı derecede bağlanırsa, kalbini bunlarla doldurursa ne olur? Bunları kaybetme korkusu başlar.
Hı hı, kaybetme korkusu.
Ve bu korku öyle bir hale gelir ki, kişi elindekileri korumak veya daha fazlasını elde etmek için her yolu mübah görmeye başlayabilir. İşte tam bu noktada ahlaki sınırlar bulanıklaşır, hatta yok olabilir.
Ne gibi mesela?
Yalan söylemek, hile yapmak, başkasının hakkını yemek, rüşvet almak, rüşvet vermek. Tüm bunlar o dünyevi çıkarları koruma ya da artırma içgüdüsüyle meşru görülebilir hale gelir. Böyle bireylerin çoğaldığı bir toplumda ne olur?
Çatışma, güvensizlik, adaletsizlik.
Aynen. Ve sonuç olarak huzursuzluk kaçınılmaz olur. İşte bireyin içindeki o aşırı dünya sevgisi, o dünyevileşme dediğimiz hal, toplumsal çürümeye, yozlaşmaya nasıl kapı aralıyor? Metin bunu bu şekilde açıklıyor.
Anlıyorum. Yani bireysel zaaflar bir kar topu gibi büyüyerek toplumsal sorunlara dönüşüyor. Peki bu çizilen tablo biraz karamsar görünüyor açıkçası. Kaynak bu durum karşısında bir çıkış yolu, bir çözüm öneriyor mu? Bir Müslümanın bu ahlaki yozlaşma tehlikesine karşı nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini anlatıyor mu?
Evet, bir çözüm perspektifi de sunuyor tabii ki. Metne göre bu ahlaki yozlaşma tehlikesi karşısında bir Müslümanın benimsemesi gereken temel duruş ve ilkeler şöyle sıralanabilir.
Nedir onlar?
Birincisi, gerçek huzurun kaynağını bilmek. Yani asıl mutluluğun, asıl huzurun geçici dünyevi başarılarda, kazanımlarda değil, Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşamakta, onun emir ve yasaklarına uymakta olduğunu bilmek, bunu içselleştirmek.
Tamam. İkincisi?
İkincisi, dünyevi cazibeyi imtihan olarak görmek. Yani mal, mülk, şöhret, makam, güç, bedensel zevkler gibi şeylerin hayatın birer imtihan aracı olduğunu unutmamak. Bunlara aldanıp ahireti ikinci plana atmamak. Bunları amaç değil, Allah yolunda kullanılabilecek araçlar olarak görmek.
Üçüncü olarak ne var?
Üçüncüsü, ahlaki yozlaşmaya karşı uyanık olmak. Yani hem kendi içimizde, kendi nefsimizde, hem de çevremizde, toplumda ortaya çıkan ahlaki bozulma sinyallerine karşı dikkatli olmak. Bana ne dememek, gidişatı fark edip hem kendimizi korumak hem de gücümüz yettiğince uyarıda bulunmak.
Dördüncü madde.
Milli ve manevi değerleri korumak. Yani toplumun kimliğini, karakterini oluşturan, bizi biz yapan ortak değerlerimize sahip çıkmak ve bunları yaşatmak.
Bu değerlerin aşınmasına izin vermemek.
Ve sanırım en önemlisi sona kaldı.
Evet, belki de hepsini kapsayan en temel ilke, Kur'an ve sünnet eksenli ahlakı yaşamak. Yani İslam'ın iki ana kaynağı olan Kur'an ve Peygamberimizin hayatı ve öğretileri olan sünnetin bize öğrettiği ahlaki ilkeleri nedir bunlar? Sorumluluk bilinci, yardımlaşma, doğruluk, dürüstlük, adalet, vefa, dostluk, kardeşlik, emanete sahip çıkma gibi sadece bilmekle kalmayıp bunları bizzat günlük hayatımıza aktarmak, yaşamak.
Yani çözüm özünde yine o temel ahlaki değerlere geri dönmek ve onları lafta değil gerçekten yaşamaktadır. Öyle mi anlıyorum?
Tam olarak öyle. Kaynağın vurguladığı bu ahlaki ilkeler, işte sorumluluk dedik, dürüstlük, kardeşlik ve bunlar sadece kişiyi iyi bir insan yapan bireysel meziyetler olarak görülmüyor.
Aynı zamanda toplumsal bir işlevi mi var?
Kesinlikle. Aynı zamanda toplumsal yapıyı bir arada tutan, güçlendiren, sağlamlaştıran harç gibi temel direkler gibi görülüyor. Dolayısıyla metin diyor ki, bu değerleri yaşamak hem bireyin Allah'a karşı bir görevidir, hem de toplumu içten içe kemiren o ahlaki yozlaşma hastalığına karşı en etkili panzehirdir. Yani bireysel ahlakla toplum sağlığı arasında kopmaz, doğrudan bir ilişki var. Metnin ana mesajlarından biri bu.
Pekala, o zaman genel çerçeveyi büyük ölçüde çizdik sanırım. Bu derinlemesine incelemede elinizdeki kaynağın ahlaki yozlaşma kavramını nasıl tanımladığına, bunu nasıl anlamamız gerektiğine baktık. Özellikle o değerlerin anlamını yitirmesi ve yanlışın normalleşmesi gibi kritik noktalara temas ettik.
Hı hı.
Sonra bu yozlaşmanın kökenindeki sebepleri, özellikle de dünyevileşme kavramı üzerinde durarak inceledik ve bunun toplumsal hayata olan olumsuz hatta yıkıcı etkilerini konuştuk.
Evet.
Son olarak da metnin bu endişe verici gidişata karşı sunduğu manevi ve ahlaki reçeteyi, yani nasıl bir duruş sergilemek gerektiğini ele aldık.
Evet, özetlemek gerekirse kaynak en temelde bireyin iç dünyasındaki, kalbindeki, zihnindeki ahlaki durum ile toplumun genel sağlığı, huzuru arasında çok açık, çok direkt bir bağ kuruyor. Belki de en çarpıcı vurgusu daha önce de altını çizdiğimiz gibi değerlerin sadece değişmesi değil, adeta içlerinin boşalması, anlamını yitirmesi ve bir zamanlar toplumun ayıp, yanlış dediği şeylerin zamanla normalleşmesi, kanıksanması fikri.
Evet, bu nokta çok önemliydi.
Bu da bize şunu düşündürüyor aslında. Her birimizin günlük hayatta yaptığı bireysel ahlaki tercihler, belki de farkında olduğumuzdan çok daha büyük, çok daha geniş çaplı toplumsal sonuçlar doğuruyor olabilir.
Bu açıdan bakıldığında metin bize ciddi bir sorumluluk yüklüyor.
Metnin üzerinde ısrarla durduğu o ahlaki değerlerin anlamını yitirmesi ifadesi gerçekten de kilit bir nokta gibi duruyor. Üzerine düşünmekte fayda var. Peki ya siz sevgili dinleyicilerimiz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin için bir değerin, mesela dürüstlüğün, vefanın ya da merhametin anlamını yitirmesi ne demek? Bu ne ifade ediyor sizin için? Ve bu durumun, yani değerlerin içinin boşalmasının günümüzdeki kendi bireysel yaşantınıza ve içinde bulunduğumuz topluma yansımaları hakkında sizin kendi gözlemleriniz, düşünceleriniz neler? Belki bu soru üzerine biraz düşünmek, bugünkü sohbetimizi sizin için daha kişisel, daha anlamlı bir noktaya taşıyabilir.